Kuveyt Türkiye kayıtlı telefon numaranızı güncelleme veya değiştirme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu soruya yanıt bulmaya çalışacağız. Kuveyt Türk Katılım Bankası müşteri hizmetleri olan 444 0 123 numarayı arayarak hemen numara güncellemesi yapabilirsiniz. Kuveyt Türk Katılım Bankası üzerinden yapılan bu işlemlerde numara değiştireceğiniz cep telefonunun açık olması gerekmektedir. Çünkü müşteri hizmetlerini aradığınız zaman temsilciye bağlanacak ve bu temsilci size güvenlik sorularını sorduktan sonra size doğrulama şifresi gönderecektir. Bu şifreyi 2 dakika içinde söylemeniz gerekmektedir. Şifreyi söyledikten sonra bankadaki kayıtlı telefon numaranız değişmiş ve güncellenmiş olacaktır. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.